If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
Son Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, düzenlemiş olduğumuz çekilişi sonuçlandıracağız. E, Ömer, arkadaşlara e, nasıl sonuçlandıracağımızı açıklayalım.
Açıklayalım. Şimdi bildiğimiz gibi random nokta org bu e, siteyi herkes biliyordur zaten. E, çekilişin aralıklarını belirleyeceğiz buradan. Çekilişi bu siteden yapacağız daha doğrusu. E, çıkan sonucu buraya yazacağız. Toplam dört yüz otuz iki tane başvuru var. Mesela diyelim altıncı kişi kazandı. Buluyoruz. Kimmiş? Atakan Ayşekar. Bu arkadaşı, bu arkadaş birinci olacak. Bunu beş defa tekrarlayacağız. İşte birinciye Battlefield, ikinciye bilmem ne, üçüncüye falan fişman, böyle ödülleri vereceğiz. Tamam, o zaman başlayalım. dört yüz otuz iki tane başvuru var. Yani bir ile dört yüz otuz iki arasında rastgele bir rakam. Basıyorum. Bu birinciyi belirleyecek. Birincimiz iki yüz sekseninci numara. Emre Özen. Kaan, not edebilir misin?
Ha, kaydediyorum.
Emre, sen direkt numarasını direkt not et. Birinci iki yüz seksen diye yaz.
Tamam.
İkinciyi belirliyoruz. yetmiş yedi.
yüz seksen, yetmiş yedi.
Emre Kaya gördüğünüz gibi.
Hep de Emre çıktı ha.
Üçüncü, evet. üç yüz yirmi altı. Toprak Akçaber. üç yüz yirmi altı. Üçüncü.
Tamam.
Dördüncüsü yüz. yüz numara.
Tabii YouTube kanalı e, Ömer'in şey, yani bir yazmış.
Ha, bir de o var, evet. Ee, YouTube iptal değil.
Bu iptal oluyor.
Büyük ihtimal YouTube ismini böyle belirlemiştir. Yani
Ya ama şimdi bir sürü şimdi Neslihan vardır.
hmm,
Yani onu bulamayız. YouTube kanalının linkini atması gerekiyor.
doğru söylüyorsun. Bunu iptal edelim o zaman. Tamam, bu arkadaşı iptal ediyoruz o zaman. Dördüncü, dördüncü müydü?
Aha.
Dördüncüyü bir daha baştan çekiyoruz. üç yüz on yedi. Efe Türk. Beşincisi iki yüz otuz yedi. Arda Tekin. Ee, bu şöyle bir not ekleyeyim. Bu arkadaşların, e, hesaplarına bakacağız. Eğer bizim YouTube kanalımızı kurallardaki gibi eğer beğenmediyse, yani abone olmadıysa, e, bu arkadaşlar direkt diskalifiye edilecek ve Onları baştan çekeceğiz şeylerini.
Ömer, bir de şöyle bir şey yapalım. Üç kişi daha oradan seç. Onlar da yedek olsun. Eğer bu arkadaşlardan e, bazıları şey yapmazsa, hani çekilişe ha, hem öyle hem de bizimle iletişime geçmezse ona göre onların yerini alalım.
Kurallara uymamış olursa. Ha. Doğru, o zaman altıncıyı da çekelim. yüz doksan sekiz. altıncı yüz doksan sekiz. Furkan Kartal. dört yüz yirmi sekiz. yedinci dört yüz yirmi sekiz. Ertuğrul Ay Yıldız. sekizinci üç yüz beş. Not ediyorsun değil mi?
Hı hı, evet.
Barış Cem Bostancıoğlu. Yedekler de tamamdır.
Tamam.
Ee, dediğim gibi eğer bu arkadaşlar abone olmadıysa kanalı direkt diskalifiye edecekler ve bu çektiğimiz sonuç yedekten yedeklere vereceğiz. Ee, başka not edebileceğim bir şey. Hmm, mesela birinci, birinci arkadaşımız eğer şimdi Battlefield'i şöyle vereceğiz.
Ya da yok herhalde.
Ee, biz şimdi biliyorsunuz şimdi key'i vereceğiz. Arkadaşa güvenemeyiz ya derse key kullanılmış gibi mesela. Ne olacağı belli olmaz. Bu yüzden TeamViewer programı aracılığıyla e, bu birinci olan arkadaşa bağlanıp key'i bizzat ben gözünün önünde aktif edeceğim. Polygon hesabına. E,
Herhangi bir sorun çıkarsa da tekrar key e, olayını kendimiz yapacağız.
tek kesinlikle. E, ikinci olarak birinci arkadaş eğer Battlefield dördü istemezse mesela onun yerine son oyuncuda e, bir kredi isterse veya V I P'lik isterse onu verebiliriz. Yani kredi isterse kaç altmış kredi verebiliriz onun yerine. Ee, onun dışında iki, üç, dört, beşinci arkadaşlar gene kendi ödüllerini almak zorundalar. Bunun dışında benim ekleyeceğim bir şey yok. Kaan.
Benim de yok. Ee, buradan kazanan arkadaşları tebrik ederiz. Ee, böyle çekilişlerimiz olacak. YouTube kanalımızı takip ederseniz biz zaten gerekli duyuruları yaparız. Onun dışında benim de başka ekleyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.